Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Zula bölümüyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, MPD bugün girenler için MPD 76S veriyorlar, nişancı. Arkadaşlar bugün girin, ödülünüzü, hediyenizi alın. Güzel silah sonuçta, herkes biliyor zaten. Şöyle bir ara bir daha vermişler diye çıktı izleyenler. Şöyle şuradan keselim. Bir tane kafa. Haritasını da çok güzel yapmışlar ama bana göre biraz küçük ve eksik gibi yerleri var. Nereler dersen siperler birbirlerine çok yakın, yani 2 dakikada ulaşılabiliyor. Yani bana göre benim düşüncem bu. Sizin düşünceniz nedir arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şöyle bir bomba sallayalım, orada adam öldürdüler. Bir tanesini aldık ama iki kişi var orada. Ha, bundakini çaldık. Arkadaşlar LoL yükleyeceğim ya. LoL'da çok şey var yani. Şu an isteyen olmasa bile LoL atacağım. Çünkü hem LoL'u oynamayı bilmiyorum. Beraber öğreniriz arkadaşlar. Şöyle şuradan çıkalım. Arkadaşlar bugün de ilk defa Facecam'li bir video atacağım. Şöyle bir yer bombası sallayalım. Şuradan şöyle adam adam adam. Bunu aldık. Buradan bir tane eleman geçmiş. İnşallah mı? Senin peşinden geldim ama seni öldürüp öldüm en azından. Konuşamıyorum arkadaşlar ya. Dilim sürüşüyor işte o her neyse. Bu adam niye böyle oldu ya? Abi bende internet mi yavaş? Benim pingim fazla değil. O Allah. Silahı alana kadar öldürdüler. MPT 76 S'i. Arkadaşlar bu silahla böyle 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 vurabiliyorsunuz da taramalı gibi yani hızlı, hızlı bir silah. Yani şuradan kafanı tak. Bir tane vurdum ama asist verdi mi? Allah. Bundan sonra şu C4'ü alalım. Çünkü burada keskin nişancı oynanamıyor ya. Zor, kolay değil yani. Keskin nişancı oynamak veya oynasak da eğlenceli olmuyor. Hava tayfan.
Ya arkadaşlar habire ya üstten ya alttan vuruyorlar. Üstten alttan her yerden. Bugün LoL gelir mi bilmiyorum ama yarın kesin LoL gelir arkadaşlar. Bu beraber öğreneceğiz yani öğreneceğiz dediğim ben bilmiyorum. Siz öğreteceksiniz. Video ile beraber yani video çekme eşliğinde LoL öğreneceğim video vesilesiyle. Umarım yanlış söylemiyorumdur çünkü cidden ağzım çok fazla sürüşüyor dilim. Şuradan şöyle geçelim. Şuradan şöyle. Allah. Şişler ha. İyi geçtiler de. Şişiriciler bizi. Buradan gelecekler kesin. Şuradan şöyle sağımızı solumuzu kontrol edelim, sonra ölmeyelim. Allah! Heyecanlanıyorum be. Her yerden çıkıyorlar. Ben şöyle. Allah'ım. Kendi bombamla kendi canımı azalttım da %1 can azaldı yani. Bizimki vur, geliyorum ben desteğe. Onun asisti benim. Allah bomba. Her yerden kurşun yağıyor. Ne edeceğim bilmiyorum. Allah'ım. Ah. Şöyle. Şuraya bomba sallamaya gerek yok. Orada adam var zaten. Bu kurşun vurdu. Allah. Adam kafasına attım. Diğerinde %25 canı kaldı. Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu C4'lerde gördüğünüz gibi öküz şeyi var. Öküz dövmesi gibi bir şey işte. Allah şuradan geçelim. Sen buradan geliyorum, biz beraber buradan çıkalım. Sol sağ. Sen sağa bak, ben de sola. Şöyle tamam, sol gözetledik. Şuraya çıkalım. Şuraya çıkalım ki Adamların yaptığını yapabilirim. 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 İşte her neyse işte onu yapalım. Allah. Allah. Adam rastgele ateş etti, vurdu bizi. Oha, ikisi de öldü lan. Öleceğiz. Bir kurşun. Evet. Bir kurşun değdirdim ve onun için seviniyorum. Şöyle. Buraya bir el bombası atalım. Buradan şöyle. Evet. Şurada şimdi kopacağız. Kopalım şurada. Lanet olsun. Buradan çıkalım. Ya öldüreydin onu. Hopacım şöyle şuradan. Vurdular be. Neyse şuradan şöyle gidelim de. Ya. Ya. Heyecanlanıyorum. Hem de fazla. Yani sadece videoda böyle oluyor ya. Video çekiyorum diye mi heyecanlanıyorum hiç bilmiyorum. Buraya el bombası sallayalım. Evet. Şunu alalım. Bir de bu silahı alalım. Kafamı şöyle bir döndürdüm şu an oraya. Allah, bunda kurşun yok. Al bunu. Şöyle. Tabi az vurunca elimizdeki silah. Şöyle MPT 76'dan 76S'ten deneyelim burada bir de. Evet, hiç kurşun dolduramadım. Ben orada değil. Oh yeah. İndirdik bir tane. Ah! Öldüm. Bir tane vurdum, bir tane vurdum, bir tane vurdum. Böyle deneyeceğim, evet, böyle deneyeceğim.
Uf. Aslında çaktırmadan iyi adam aldık ha. El bombasıyla gittik. Evet, 10 kişi öldürmüşüz. 10 tane asist yapmışız. 17 kere ölmüşüz. Bir de pompalı atalım. Aslında pompalı silahım yok ama normal M3'lü atalım. Böyle zoomsuz vuracağım. Yani deneyeceğim en azından. Gelirlerse sağdan gelirler. Geliyorlar. Neyse bizimkiler tutar, ben şuraya çıkayım. Haydi dostum çık. Beni gördüler. Tabi şimdi C4 C kaç mı? CX4 CX4. Şu el bitsin, 5 dakika kaldı. Videoyu da kapatırız arkadaşlar. Bundan sonra ya LOL. Bugün kaç video gelir? Bence bu kadar gelir. Bilmiyorum, başka video çeker miyim? Ya LOL ya da gelirse zaten ya LOL gelir ya da Minecraft gelir. Neyse, kazandık arkadaşlar, bitti. Evet arkadaşlar. Şöyle. <laughs> Alan büyüttüm. Oo. Facecam'e ne oluyor lan? Facecam büyüyüp büyüyüp kendiliğinden küçülüyor. Neyse arkadaşlar, biz burada videoyu kapatalım. Facecam de bozuldu zaten. Herkese like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça